Ne olduysa son bir iki senede oldu biliyorum ben.
2 yıllık mesele değil bu. Sen de biliyorsun bunu.
Bir şey biliyorsan söyle.
Bizim yüzümüzden oldu. Başka neden olsun ki?
Nasıl yani?
Önce Koray'ı kaybettik. Şimdi de Kerem'i kaybediyoruz.
Çoğul konuşma istersen. Kerem'i bu hale sen getirdin. Koray öldükten sonra onu yok sayan sensin.
Her zamanki gibi iğneyi kendine, çuvaldızı başkasına batır Sevim. Bu konuda ben ne kadar suçluysam sen de o kadar suçlusun.
Kerem Bey, geç kalıyorsunuz.
Dışarı çık. Okula gitmeyeceğim. Ay, Ahmet Beyler odama teşrif ettiler. Odaları mı şaşırdın? Unuttuysan abimin odası üst katta. Heh. Vicdanını rahatlatmak için geldim buraya. Yani biz bunu senin iyiliğin için yapıyoruz hesabı.
Gitmek istemediğini biliyorum.
Aa. Nereden anladın baba?
Üzülmeni de istemiyorum. O yüzden... Yani ben demek istiyorum ki... Belki de en iyisi budur.
Kimin için?
Hepimiz için. Ailemiz için.
Ailemiz için. Bir saniye. Sen aile dedin değil mi? Tamam, hemen bulayım. Aile. Evlilik ve kan bağına dayanan karı, koca, çocuk, çocuklar, kardeşler arasındaki ilişkilerin oluşturduğu toplum içindeki en küçük birliktir. Neymiş aile öğrendik mi? Birlikmiş. Anne, baba, çocuklar. Yani o zaman benim Amerika'ya gidişim hepimizin yararına olmalı. Öyle olmadığına göre ya biz aile değiliz ya da biz aile değiliz.
Ay oğlum söylesene ne olduğunu.
Anneanneciğim bak bir şey yok telaşlanacak, merak etme. Geç kalmam, tamam mı?
İyi hadi bakalım. Güle güle.
Neredesin?
Bir işim çıktı, oraya gidiyorum. Ne yapıyorsun sen burada?
Hani kardeşimdin sen benim? Ha? Kardeşim yapmaz. Satmaz beni. Hep arkamda durur.
Doğru. Benim kardeşim yalancı değildi çünkü. Dürüst bir adamdı.
Senin dürüstlüğünü.
Kerem kendine gel.
Sen manyak mısın lan ha? Bir tek sana güvendim. Bir tek sana güvendim bu hayatta. Neden gambazladın beni ha? Söyle. Ne çıkarın vardı?
Ya bir çıkarım olacak değil mi? İlla bir şey alacağım karşılığında.
Ne o zaman? Derdin ne söylesene.
Sussaydım ne olacaktı ha? İlk önce Cihan Hoca, sonra Zeynep'e gelecekti sıra. Şimdi sırada ben mi varım?
Ya sana ne ya? Sana ne? Sana ne o salak kızdan? Gitsin çıksın hayatımızdan.
Tamam, önüne taş koyan herkes çıksın hayatından. Cihan Hoca, Zeynep, ben bile. Sonra ne olacak? Bu mu yani?
Bu lan bu. Var mı? Bu.
İşte böyle tek başına kalacaksın.
Zaten yalnızım. Hiç kimsem yok bu hayatta. Tek sana güvenebildim. Ama sen ne yaptın? Kazığını Allah'ına attın bana. Helal olsun. Şimdi de Amerika'ya yolluyorlar.
Ne Amerika'sı?
Ya. Yine benden kurtulmanın bir yolunu buldular. Umarım mutlusundur.
Kesin mi yani?
Bir daha da dönmeyeceğim.
Neden?
Bıktım çünkü. Her akılları estiğinde beni aynı yere postalıyorlar. Bari temelli gideyim de toptan kurtulsunlar.
Ailenle inatlaşmayı bırak artık.
Ya inatlaştığım falan yok. Yani zaten sonuçta onların istediği olmuyor mu?
Belki buralardan gittiğinde...
Ne? Aklım başıma mı gelir?
Vallahi öyle. Ya sen bana kızıyorsun ama... Neden yaptım biliyorsun değil mi?
Sen neden bu kadar taktın bu kıza?
Takmadım.
Ha, yani gerçekten Melisa'dan hoşlandığını bilmesem. Yani bu kıza aşıksın derim.
Ya Zeynep iyi bir kız. Kimseye zararı yok. Bunu sen de çok iyi biliyorsun.
O gelmeden her şey yolundaydı.
Doğru. Kölelerin sana hizmet ediyordu.
Bak, ben bir kere koydum kafaya, tamam mı? Bu kızı ben burada barındırmayacağım. Sen de şunu artık aklına sok.
Kerem Bey, bu halde kullanmasanız isterseniz size bir taksi çağırayım ben.
Yo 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 yo, iyiyim, iyiyim ben. Merak etme.
Kerem Bey, bu halde olmaz lütfen.
Yok, gerçekten bak. İyiyiz.
Özür dilerim.
Yok. Önemli değil. Al bunu kullan.
Sağ ol.
Onu da bana ver. Ya yok ver.
Yok yok gel.
Annen nerede mi? Boşanıyorlar. Babanla ilgili bir şey mi?
Soru sorma lütfen. Sadece yanımda kal.
Alo Gürkan. Ya sende Jale Hoca'nın adresi vardı hani. Ha. Ya kes lan kes, sana bir soru soruyorum. Versene. Aynen. Aha. Sol değilse aynen, tamam tamam. Hadi bay bay.